Çevre bilimleri, insanlık ve dünyadaki her tür canlı için yaşanabilir, sağlıklı ve temiz bir ortamın sağlanabilmesinde gerekli olan bilimsel çalışmaların özünü temsil ediyor. Muhtaç olduğumuz sızan havaya, çevre kirliliğinin tespit edilmesi ve önlenebilmesine, biyoçeşitliliğin korunmasına ve yer küremizin çevresel sınırları olarak adlandırdığımız kritik eşik noktaları bize çevre bilimleri gösteriyor. Mevcut durumda günümüz itibariyle birbirleriyle etkileşimli olan dokuz kritik çevresel sınırın altısını aşmış durumdayız. En önemli etkileşim, iklim değişikliği için aştığımız atmosferde milyonda üç yüz elli parçacık seviyesinin artık oldukça üzerinde bulunan karbondioksit yoğunluğu ve bunun beraberinde kritik eşik noktası olan bir buçuk derece santigrat için yaklaştığımız düzeydir. Çevre bilimleri dahilinde iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik araştırma alanına yönelme sağlamam, bundan yirmi iki yıl önce ortaya koyduğum hedefim ve genç yaştan çevre sorunlarına yönelik duyarlı olmamdan kaynaklanıyor. iki bin iki yılında özellikle yoğunlaştığım araştırmalarım ve bunun da öncesinde bin dokuz yüz doksan iki yılında dünya zirvesi olarak düzenlenen resimlerle tüm dünyadan katkı sağlanarak gelecekte nasıl bir dünya hayal ettiğimizin ortaya konulabilmesi ve çözümün bir parçası olabilmemiz için oluşturulan farkındalık bu gelişmenin içerisinde yer alıyor. Duyarlı olup sorunların bilimsel temeline inme, yeni farklı bilimsel anlayışlar ortaya konulabilmesi ve bu anlayışlar değerlendirilerek çözüm yollarının aydınlatabilmesi araştırma yönelimimde büyük rol aldı. Uluslararası Bilim ve Teknoloji Fuarı'nda iki yıl finalist olarak katılmam sonrasında bilimin uluslararası alandaki birleştirici ve yönlendirici etkisini yakından gözlemlemiş olmam beni oldukça etkiledi. Üniversite çalışmalarımda da hep iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik odağında çalışmalarımı sürdürdüm ve çevre sorunlarına bilimsel katkılar ortaya koymaya çalıştım. İklim değişikliği, sera gazı salımının artması karşısında yer küremizin ortaya koyduğu bir tepki. En önemli sera gazı salımı olan karbondioksite yer küremizin tepkisi ise her bin gigaton karbondioksitin birikimli olarak eklenmesiyle ortalamada sıfır virgül kırk beş derece santigrat bir ısınmanın meydana gelmesi. Bunun sonucunda küresel iklim değişikliği olarak dengesizlikler meydana gelerek aşırı yağışlardan kuraklığa, aşırı sıcaklara ve insan ve ekosistem sağlığı için çeşitli sorunlara neden oluyor iklim değişikliği. İklim değişikliğine yönelik modelleme çalışmaları ise farklı küresel iklim değişikliği sonuçlarını karşılaştırarak küresel iklim değişikliğinin her artışında sıklığı ve yoğunluğu açısından bu etkilerin nasıl değiştir-, değiştiğini bilimsel olarak bize gösteriyor.
ve aslında uyum sağlanması için kritik noktaları ve sınırları ortaya koyuyor. Çevresel dünya sistemi modelleriyle bütünleşik olarak sera gazı salımlarına yönelik modelleme çalışmaları da ortak bir çerçevede ele alınıyor. Belirli bir küresel iklim değişikliği seviyesinin tutturulmasında sera gazı salımlarının ne olması gerektiği ve bu azaltımların sağlanabilmesi için hangi yaklaşımların ortaya konulabileceğini bilimsel olarak ortaya koyuyor. İklim değişikliği alanında bilimsel otorite olan Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli I P C C'nin değerlendirme raporlarında başyazar görevi düzeyinde ülkemizden seçilen ilk bilim insanı oldum. Altıncı değerlendirme döngüsünde yerine getirdiğim bu görev kapsamında özellikle azaltım odaklı binlerce senaryoyu dikkate alarak örnek azaltım yollarının özelliklerini ortaya koyduk. Bu yollarda başta güneş ve rüzgar olmak üzere yenilenebilir enerji, enerji ve malzeme verimliliğinin arttırılarak düşük kaynak talepleri ve sistem dönüşümlerinin ön planda olduğu sürdürülebilir kalkınma odaklı yollar özellikleriyle tanımlandı. İklim değişikliği senaryoları kapsamında vurgulamak istediğim bir gelişme de özellikle sorumluluğu ve payı açısından daha önce ortaya konulmayan ancak ilk önce imkansız denilen ama geliştirdiğim ve uyguladığım yöntemle gerçekleştirilen küresel sera gazı salımları içerisindeki kentsel sistemlere yönelik sonuçlar oldu. Burada iklim değişikliği çerçevesi altında kentsel sistemlerin sorumluluğu iki bin yirmi yılında yirmi dokuz gigaton karbondioksit eşdeğer olarak ortaya konuldu. Sadece orta düzeyli bir azaltım senaryosunda iki bin elli yılına kadar bu değerin otuz dört gigaton karbondioksit eşdeğeri olabileceği, ancak iddialı ve gecikmesiz azaltımlar içeren senaryoda bunun üç gigaton karbondioksit eşdeğerine de inebileceği kanıtlanmış oldu. Bu I P C C için bir dönüm noktasıydı ve bilimsel bulguların en üst düzeyinde yer aldı. Diğer çalışmalarımda yüzlerce bilimsel bulguyu dikkate alan çok boyutlu analizler sağladım. Bu çalışmalarıma sürdürülebilir kalkınma amaçlarına odaklı çalışmalar da yer aldı. Bunların ötesinde arazi kullanımı verimliliği de oldukça önemli. Görece daha verimli olduğunda kaynak verimliliğinin arttırılmasına ve doğal karbon yutaklarının korunmasına katkı sağlıyor. Burada küresel insan yerleşim katmanı değerlendirilerek azaltım senaryolarını arazi kullanım verimliliğiyle birleştirdim ve özellikle net sıfır salım hedefine yaklaştığımızda azaltım için gerekli olan sonuçları kar-, doğal karbon yutaklarındaki durumla birlikte ele alma imkanım oldu. Çoklu modüllerden oluşan model çalışmam da var. Bilimsel araştırmalarıma ve çalışmalarıma dayalı olarak I P C C'nin en üst bilim takımı olan bürosuna da seçilmiş bulunuyorum. yedinci değerlendirme döngüsüne yönelik çalışmalarımız hızla devam ediyor.
Mevcut durumda oldukça tehlikeli olan üç derece santigrat küresel ısınma düzeyine doğru ilerleme sağlarken yön değişikliği sağlamaya çalışıyoruz. Sağlayabileceğimiz gelişmeler iklim geleceğimize asırlar boyunca etkisi olabilecek. İklim değişikliğiyle etkin bir şekilde mücadele edilebilmesi ve çevremizin yaşamsal destek sistemlerinin korunabilmesi için sürdürülebilir kalkınma ile entegre yaklaşımlar da oldukça önemli. Bir bilim insanı olarak genç insan kaynağımıza verebileceğim öneriler, paylaşabileceğim öneriler, gözlemlediğiniz, içerisinde bulunduğunuz ve gelecek için çok önemli bir sorun olduğuna gönülden inandığınız sorunlara tutunup bu sorunların bilim tabanında çözülebilmesi için yol gösterici olabilmenizdir. Sizin ortaya koyabileceğiniz bir bilimsel bulgu farklı bir bakış açısı getirebilir, yayılarak daha sürdürülebilir bir gelecek için katkı sağlayabilir ve bunun için her e, imkanı değerlendirmeye çalışabilirsiniz. Benim için iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik araştırma alanı böyle bir alan. Gece gündüz demeden koyulduğunuz bir yol. Araştırma projelerinizde, ulusal ve uluslararası yarışmalarda ve doktora tezinizde peşinden koşacağınız sonuçları aslında ufuk açıcı olabilecek sonuçlara yönelebilirsiniz. Bilimin her zaman sağlayabileceği bir katkı var. Çevre bilimleri dahil her zaman bilimin sağlayabileceği imkanlara açık olun ve eğitiminizde de çok disiplinli imkanlara açık olun. İklim değişikliğiyle mücadele edilebilmesi için her disiplinin katkısı gerekiyor. Çok disiplinli yer sistem bilimleri programında verdiğim sürdürülebilir kalkınma dersi de I P C C'nin en güncel bilimsel bulgularını içeren ve araştırma çözüm olarak araştırma yönelimlerini güçlendiren bir ders olarak tasarlandı. Burada öğrencilerim iklim değişikliğinin aciliyetinin farkındalığı içerisinde yenilenebilir enerji, enerji yönetimi, döngüsel ekonomi, davranış değişiklikleri ve kentsel planlama dahil farklı açılardan yararları olan konuları araştırıp katkılarını ortaya koyuyorlar. Farklı kurum ve kuruluşlarda da şimdi kendileri etki oluşturmaya başladılar. Özellikle dikkatlerini çeken bir alanda iklim değişikliği senaryolarının ötesinde enerji, su ve çevre sistemlerine odaklı çok boyutlu bir sürdürülebilirlik endeksi. Burada farklı sorun ve imkanları karşılaştırma olarak gözlemleyebiliyorlar. Yenilenebilir enerji, su, gıda ve eğitim nexus olarak birleşimini içeren yenilikçi eğitim yaklaşımlar da oldukça önemli ve güncel gelişmenin içerisinde olunması öğrenciler için bir motivasyon kaynağı olabiliyor. I P C C temsilen yer aldığım, bilim insanlarını delegelerle buluşturan İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi teknik diyaloglarında da buradaki elde ettiğim deneyimleri öğrencilerimle paylaşmam, onlar için iklim değişikliğinin aciliyeti ve çözüm gerekliliği için bir motivasyon kaynağı ve özveri kaynağı oluyor.
Buradaki önerim her zaman en güncel yaklaşımlar içerisinde dahil olmanız. Etkin oluşturulabilmesi için bilimsel mükemmeliyet bir ön koşul. Bilimsel mükemmeliyetin etkiye dönüştürülmesi için de bilimsel işbirliği ağları içerisinde yer alarak etki oluşturacak ortamlarda bulunmanız gerekiyor. I P C C'nin üst bilimsel takımı olarak burada da bu görevi de üstlenmiş bulunuyoruz. İklim değişikliğinin fiziksel bilim temellerinden uyum ve etkiye ve özellikle günümüzde artarak önem kazanan azaltıma yönelik yeni bilimsel bulguları önümüzdeki yıllarda tekrar değerlendirerek ortaya koyacağız. Ancak mevcut bilimsel bulguların da dikkate alınarak uygulamaya geçirilmesi oldukça önemli. iki bin otuz yılı diyoruz. Burada önümüzde kritik bir süreç var. Küresel ısınmanın bir buçuk derece santigratla sınırlı tutulabilmesi için iki bin otuz yılına kadar gerekli olan azaltımlar, sera gazı salımları açısından karbondioksit dahil tam olarak yüzde kırk üçlük bir azaltım. Ge- gerçekleştirilmesi gereken azaltım ve gerçekleştirilen azaltım arasında tüm dünyada önemli bir boşluk var ve geriye kalan karbon bütçesi her gün daralıyor. İklim değişikliğinin çözüm oluşturabilmesinde, hatta uluslararası ilişkiler dahil her süreçte bilimsel bulguların daha fazla ele alınması gerekiyor. Ancak bu şekilde daha sürdürülebilir bir geleceğe sahip olabiliriz. Bilimin her yerde paylaşılması ve özellikle hedef odaklı olarak etki oluşturacak ortamlarda paylaşılması önümüzde önemli bir fırsat. Sürdürülebilirlik için gerekli olan sistem dönüşümleri için de bir zorunluluk. Zamana karşı yarış içerisinde geliştirmekte olduğum çoklu modüllü bir model de yeni bilimsel etkilerin önünü açabilecek. Bir bilim insanı olarak sorumluluğumuz, bilimsel mükemmeliyeti etkiyle buluşturabilmemiz, yeni bilimsel bulguları ortaya koyabilmemiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ve ötesinde, dünyamız için önemli olan önümüzdeki kritik yıllarda bu büyük bir sorumluluk. Bilim genci dinleyen her gencimiz için şunu söyleyebilirim. Bilimle kalın, çevre bilimlerini, iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik araştırma alanı dikkate alın ve etki oluşturmak üzere hoşça kalın. Daha sürdürülebilir bir iklim geleceği bizim elimizde.